İnsan olarak neden gelgitler yaşarız?
İnsan bir yolcu gibidir. Gelgit yaşamamız ondan dolayıdır. Yolu yürürken bazen böyle sağ tarafa kayarız, bazen sol tarafa kayarız. Sağ tarafa böyle kaydığımızda, manevi tarafa meylettiğimizde, manevi olarak kendi kendimizle beraber olduğumuzda Allah'a yakınlığı tadar, dosdoğru yolda olmuş oluruz. Bazen sol tarafa böyle kayarız. Evet, nefsimiz bizi çeker, dünya bizi çeker, başkaları bizi çeker. Evet, o durumda da böyle gelgit hali yaşarız. Tabiri caizse, evet, yolcu yolda yürürken bazen böyle sağa sola yalpa yapar. Elbette ki bunun bir sonu vardır. Sonra kendini düzeltir, kendini toparlar. O kendisini sağa sola sallayan şeyleri bırakır. Gönül bağını bütünüyle Allah'a bağlar. Evet, Allah'ın ipine sımsıkı sarılır ve hiç sarsılmadan evet, yola, Rabbine koşmaya, yürümeye devam eder. Takva elbisesi kulun çabasıyla, gayretiyle kazandığı bir elbisedir ki bu elbise nurdan bir elbisedir. Bu elbise onu korur, korumalıdır. Allah bu elbiseyi evet, ikram ederken takva aynı zamanda velayet halidir. Mümin takvalı olduğunda o artık velidir. Bununla beraber koruluyor. Allah onu koruyor. Allah'ın ona giydirdiği o takva elbisesi onu korur. Bu manevi elbisedir. Öyle burada ayet-i kerimede Allah sizin için sizi koruyan elbiseler indirmiştir. Süs olan elbiseler indirmiştir. Ama hepsinden hayırlı olan bir de takva elbisesi vardır. İndirmiştir size, ikram ediyor. Bir kul o takva elbisesini giydiğinde bu takva elbisesini nasıl giyiyor? Evet, bir mürşidi kamille beraber olan mürşidi onu o elbiseyi giymeye layık hale getirmeye çalışır. O mürşidini dinledikçe o elbiseyi giymeye hak kazanır. Takva elbisesini giymiş biri nasıl biridir? O Rabbini istiyor. Bununla beraber Rabbinin gazabına sebep olacak, kendisini Rabbinden uzaklaştıracak şeylerden de kendisini korumaya çalışır. Hatta böyle dışarıdan böyle bir etkiyle karşı karşıya kaldığında elbisesi, giydiği elbise, o nurdan elbise onu korur. O böyle yanlışa tenezzül etmez. Rabbine itiraz etmez, Rabbine şirk koşmaz. Rabbinin rızasını gözetir, Rabbini ister. Ahireti dünyaya tercih eder, Rabbini kendi nefsine, kendi canına tercih eder. Bu takva elbisesi giymiş ve elbise üzerindedir.
Bu elbisenin yıpranmaması için çaba gayret sarf eder. Yaptığı yanlışlar, hatalar, kusurlar elbisenin yıpranmasına sebep olur. Eğer elbise yıpranırsa hemen tövbeyle, istiğfarla, ibadetle, zikirle ne yapar? Onu hemen tamir etmeye, düzeltmeye, o yıpranma halini gidermeye çalışır. Kul bu elbiseyi giydiğinde mutlaka manevi bir hali de beraberinde tadar. Neyi tadıyor? Allah'a yakınlığı tadıyor. Allah ile beraberliği tadıyor. Allah'ın sevdiği ve Allah'ı seven bir kul olduğunu tadıyor, biliyor. Evet. Bunun için biraz çaba gayret gerekiyor. O biraz çaba gayretten sonra Allah bunu kuluna ihsan ediyor, ikram ediyor. Bu elbiseyi, bu takva elbisesini ona giydiriyor. Ve bu velayet elbisesidir. Velayete ilk adım elbisesidir. Yolculuk devam ediyor çünkü. Evet, takva sahibi birine veli demek doğrudur. O velidir. Takvasız veli olmaz zaten. Veli ise onun takvası vardır. Takva elbisesi vardır.